Video bu Aralık ayı gündemden herkese merhaba. Aralık ayı gündemimiz Acrobat Pro. Acrobat Pro özelliklerini sevdiğimiz ve kullandığımız özelliklerini daha doğrusu anlatmaya devam ediyoruz. Burada bir P D F dokümanım var örnek olarak ve bu P D F dokümanı üzerinde bir dergi P D F'i, fakat, e, dergi birleştirilmiş bir JPEG fotoğraf gibi düşünebilirsiniz. Üzerindeki text alanlarını seçili hale getiremiyor. Yani bir fotoğraf gibi işlenmiş, imaj haline dönüştürülmüş. Ben bu yazıları Acrobat Pro kullanarak görsel halden çıkartıp normal yazı şekline dönüştürebilirim. Peki bunu nasıl yapacağım? Tabii ki O C R teknolojisiyle resim üzerindeyken Document O C R Text Recognition özelliğiyle Recognize Text Using O C R dediğim anda bana tüm sayfalarımı All Pages, mevcut sayfamı Current Pages ya da From Page komutuyla hangi sayfaları yapmam gerektiğini belirtir. Buradan ayarlarını yaparım. Öncelikle dil seçeneği. Bu İngilizce bir doküman olduğu için İngilizce, Türkçe istiyorsam şuraya gelip Set Edit ayarlarından Türkçe dil seçeneğini de seçebilirim. Türkçe dilini kullanarak, font özelliklerini kullanarak, e, işlemi gerçekleştirecek. Çok uzatmadan OK dediğim anda dönüşüm başlar. Tarama işlemleri başlar. İmajlar editlenir ve sonuç olarak görsel, demin seçemiyordum. Şimdi artık şuradan Select Tool aracıyla rahatlıkla seçip içindeki tekstleri kopyalayıp başka yerde kullanabilirim. Gerçekten kullanışlı ve güzel bir özellik.